Benim bir sorum vardı da sizce yardımseverlik doğuştan gelen bir şey mi yoksa sonradan mı kazanılır?
Ben son zamanlarda köyleri geziyorum. Köpekleri, kedileri besliyorum. Ben artık sevebilmek için belli bir entelektüel düzey olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü empati kurabilmeniz, o primitif demek istemiyorum ama insanın yaşadığı kötü deneyimler de bazen öyle düşündürtebiliyor. Düşünmek, bir başkasının acısına bigane kalmamak ve hissedebilmek, derinlikli hissedebilmek için yani benim babam bana şöyle anlatıyor. Ben bunu daha önce de eskiden film izlerken televizyonda böyle beta kasetler vardı bizim dönemde. Beta, VHS ve beta kasetleri takar ve izlerdik. Film izlerken ben eğer film kötü bir yere gidecekse hemen odayı terk ediyormuşum. Sonra hikaye yazıyormuşum. Yani filmin sonunu iyi bitiren bir hikaye yazıyormuşum. Ama ben bunu TED'de de anlatmıştım. Sonrasında hayatın içine karıştığınız zaman bir kağıt kalemle o hikayeleri iyiye dönüştüremiyorsunuz. Kısıtlı kaynaklarınızla bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Evet, doğuştan gelen kısmı vardır bence. Ama bir dünyanın içerisine girmek, onu hissetmek, yani her şey bir okşamayla başlıyor. Bir kediyi okşamanızla, köpeği okşamanızla, bir hikaye dinlemenizle, bir şeyler okumanızla. Dolayısıyla insanın kendinden dışarıya çıkması, kendi gerçekliğinden dışarıya çıkması, sonra döndüğü zaman o gerçekliği başka algılamasını sağlıyor. Buna okumak, evet doğuştan gelen şey de var ama okumak, seyahat etmek, başka gerçeklerle buluşmak, hepsi çok kıymetli. Eğer sizin içinizde de varsa pat diye bir şey oluveriyor. Şey gibi, herkes diyorlar ki milyonlarca insan ağaçtan elmanın düştüğünü gördü ama Newton yerçekimi kuvvetini buldu. Herkes, milyonlarca insan tasın hamamda yüzdüğünü gördü ama Arşimet suyu kaldırma kuvvetini buldu. Neden? Yani o sadece gördü. Bu kliğe ihtiyacı var çoğu insanın. Buna ihtiyacı var. Bunun için de hayata açık olmak, yeni insanlarla tanışmak, okumak, hareket etmek, risk almak. Dolayısıyla tam yaşı bence sizler için de. Evet, getirdiğiniz şeyler var ama beslemek onu daha kıymetli diye düşünüyorum.